Biz e, ilkeli bir siyasetten yanayız. Yani Diyarbakır'a gidip özerklik konuşup, Trabzon'a gidip şehit babası, İzmir'de Atatürkçü, Yozgat'ta Kandil bombacısı olamayız. Ne diyorsak o. Zile'de söylediğimizi Diyarbakır'da söyleriz. Diyarbakır'da söylediğimizi Trabzon'da söyleriz. Edirne'de söyleriz. Biz konjonktürel siyaseti doğru bulmuyoruz. Biz e, memleketin geleceği için, biz Memleket Partisi olarak seksen bir vilayetimizde yedi yüz seksen bin kilometre karede her bir karış toprağında aynı şeyleri söyleyeceğiz. Yani oy almak için insanlara yalan söylemeyeceğiz. Ee, biz milletvekillerimiz tezkerede evet oyu verdiler. Çünkü geçmişte de bu yana e, sözü edilen yabancı asker sözcüğü e, geçmişteki tezkerelerde de vardı. Bu teknik olarak yazılan bir şey. E, iki yıl olmasına şerh koyduk. Milletvekillerimiz iki yıl olayına şerh koydu. Ama bundan önceki de on sekiz aydı tezkere zaten. Onun için bizim tavrımız nettir. Bu siyasi duruşumuzu her yerde göstereceğiz.
Efendim bir sorum da üçüncü bir ittifak olur mu?
E, biz ittifakların seçim döneminde konuşulmasından yanayız. Ortada henüz seçim yokken ittifakları konuşmanın siyasi partinin e, azmini düşüreceğini, siyasi partinin iddiasını yok edeceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla biz Memleket Partisi olarak elli artı bir alacakmış gibi, tek başına iktidar olacakmış gibi çalışacağız. Seçime yakın bakacağız.